Merhaba, hoş geldiniz Maranoidçiler. Nasılsınız yahu arkadaşlar? Yine kavuşamıyoruz, buluşamıyoruz uzun bir süredir. Bir Natalya turşusuna bakalım. Karşıda Natalya var. Bize sıkıntı çıkarmasın. Tamam, kimse yok.
There's nowhere for you to run.
Tamam, şöyle.
Nowhere you can hide.
Vur kardeş, seni buradan çıkartalım. Az önce bana dünyanın en kötü Hayabusa'sını oynadın ama olsun. Az önce bir Khufra oynamışım.
Witness the power of lightning.
Merhaba. Peki. Vurmasın aman diyeyim, yenilenme bastım tam. Hiç base atamayız şu anda. Saldır dost. Seni buradan hemen çıkartalım. Bekle. Tamam. Alırsın onu da. Güzel. Şimdi ben bunu niye aldım? Şu elemanı kesmek için aldım. Bunu başka bir şeyle kesemiyorsunuz.
Demon, there's nowhere for you to run.
Güzel. Bait'i yedi ve geberdi. Ayda. Ya oğlum ölme pahasına ya şunu niye yapıyorsun ya? Ya bunu niye yapıyorsun oğlum? Lan rahatsız mısın yavrum? Nasıl çıkacaksın oradan şimdi sen? Allahu Ekber ya. Neyse. Ne halin varsa gör. Bana ne ya? Geber. Neyse bakalım hadi. Az önce de Khufra oynamıştım. Kim vardı karşıdan? Bir tek Gus'u hatırlıyorum. İyi oynuyor bu arada Gus'u. Hadi lan. Hadi lan.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ölmem. Çok zor yani ölmem şu anda. Bu eleman yalnız şimdi 4 olacak. Oldu bile. Sıkıntı çıkmasın bize.
You shall not even have the opportunity.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Beni eğlendiriyorsunuz. Allah da sizi eğlendirsin. Altında zirvedeyim şu anda. <laughs> Bu arada ben istikrar girmemiş miyim ya? Nasıl yaparım böyle bir hata? İstikrar yok değil mi? Bakayım. Ulan hız canavarı girmişiz. Bırak hız canavarını. Ne kadar çok ulti gelirse o kadar şey... Flash gelirse o kadar ulti be. Lan nasıl iki kere attı yeteneğini? Yoktu sanki ama neyse.
Let
Vur hocam. Harikasınız. Harikasınız yani tek kelimeyle.
Where I go, dawn follows.
Çok iyisiniz. Dikkat. Bu eleman da TR bilmem kaç şeydi. Oğlum sen harbi rahatsızsın, ben sana söyleyeyim. Sen bunu bil yani.
This power of pure
Bil bunu. Aslında direkt fani zamanla başlayabilirdik ya. Hı? İkinci itemde şimdi büyü itemine ihtiyacımız olacak.
demon.
Vur hocam.
Bana gelmez sanıyorum.
An enemy has been slain.
Yani hadi lan, helal lan. Oğlum herkes iyi oynuyor lan maşallah. Bir tane çalayım ya.
Enemy missing.
Bir tane çalayım. Bak bu sefer bilerek çaldım. Ona diyecek bir şey yok.
Ult is not ready.
Ultime bu kadar var. Sana hemen hızlıca birini daha kestirebilirim. Biraz bekle.
Wait a second.
Bekle biraz.
Wait a second.
Yine biraz bekle. Ama insanda da biraz şans olsun ki hani. <laughs> Hani insanda da biraz şans olsun ki hocam. Atladım. Natalya'nın şeyine denk geldik. Susturuna yetenek basamadık ya. Daha yeni videonu izledim Vex. Keyifli seyirler. Keyifli seyirler ama sen bağımlısın. Bunu unutma. Sen ruh hastasısın. Niye beni niye kestiğin belli yani. Başkası olsa keser miydin acaba? Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Evet fani zaman lazım ama bunların büyü hasarları çok sıkıntı da. Niye bir buraya geldik? Aşağıda can çekişiyor bizim çocuk. Niye oğlum saldırmak yerine böyle bir şey yaptın ki? Of. Bak az önce de beni böyle oyundan bir düşürdü bu şeyi. O yoruldum nickli eleman Hayabusa oynarken. Beni sinir etti ya. Ha vur lan. Helal lan. Helal. Ne yapıyor? Çok güzel. Tamam. Buraya oynayabiliyor muyuz? Harikasın. Tamam güzel. Çok güzel. Güzel. Tamam. Sıkıntı yok ya. İyi iyi. Telafi ettin, aferin sana. Biraz turşusun ama olsun. Şimdi Natalya gelecek ama Natalya yüksek hasar çıkartamaz bana o kadar da. <laughs> Bağımlı ya bu. Bu arada Ruby Arlott'a solo kill atmış sanırım. Ruby'nin canı bile azalmamış. Hem koridoru kaybetti hem öldü falan. Arlott da bizim şogun. Vay turşu şogun vay. Ne yaptın lan sen yukarıda? Oğlum niye o adama karşı ilk tam kemerle başlıyorsun ki? Boş ver kemeri. Direkt ayakkabı bile çıkmadan çık bir tane Atlantis kargısını. Onu başka türlü kesemezsin yani, mümkün değil. Bu arada Ayaz'a da ihtiyacımız var. Bekleyeyim şurada bir. Da burada beklemeyeyim. Yani şu an flash atıp bir şey kazanabilir miyiz? Biraz daha zamanı var gibi. Ultisini aldık. Tamam. Bu kötü oynuyor bu Lunox bu arada.
Tamam şimdi kaplumbağaya gel. Şimdi git kaplumbağa al hadi. Al kaplumbağanı. Al kaplumbağanı. Al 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 al. Ben şuraya darlamaya devam edeyim de. Gerçi buraya da kimsenin gelme ihtimali yok. Tamam. Gus. Gus öldü zaten. Bu bölgede kimse yok. Herkes aşağıda. Tamam. Şurayı şöyle bir alalım. Ya bu arada arkadaşlar ayakta klima kullanan var mı ya? Böyle işte hani şeyli değil de motoru soğutması şey olan bu aslandan değil de yerde duran ayakta klima kullanan kimse var mı? Bana bir tane önerin ya yorumlarda da ben alacağım bir tane. Almam lazım ofise sanırım. Yardıma ihtiyacım var. Tam seçemedim ne almam gerektiğini. Bu arada Ayaz'a başladı. Yapmamız da lazım ama parlayan asa da var ya. Ruby için de şu an Ayaz'a dönmenin bir mantığı yok bence. Sen şunu ver bana.
Demon.
Ne aldı? Ben bu One Man'ı gördüm mü hiç uğraşasım gelmiyor abi. Ormandaysam şey almak geliyor içimden. Harley. Dolaştaysam da direkt şey alıyorum. Ha, kötü oynadı. Nedir o adamın adı? Hı. Kaja işte yani. Direkt bunları kilitliyorum, keyfime bakıyorum. Öbür türlü bunlar durdurulmuyor. Her ne kadar <sighs> şey olsa da. Ha, bu sefer kesmesi normaldi de ben unuttum Natalya'yı ya. Bayağı unuttum hem de. Hadi la. Kes lan onu. Adamsın ya. Ama nereye gidiyorsun? <laughs> O da bez atamazsın ki. Doğu oğlum adamlar. Lan atamazsın atamazsın. Aa, onu da kestiler lan sana. Oğlum vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Az önce şey yüzünden tilt oldum. Videoyu izliyorsan hak verir zaten. Şurada ben gerindim tamam mı Kufra'yla. Buradan Gus geliyordu. Benden önce hamle yaptığı için hepsi kaçtı. Ben de yetenek atamadım. Arada kaldım öldüm. O çıktı. Sonra oyunun gidişatı acayip değişti. Saçma sapan bir yere geldi yani. Direkt Lord'a başlasanıza. Hocam Lord. Hocam. Hadi. Moskov, Julian, Lord. Hadi oğlum alın, ben sokmam onları buraya ya. Geliyor buraya Natalya. Tamam almışsınızdır zaten. Geliyorum ben de vurmaya. Güzel. Çık şimdi. Yani fani zaman için artık çok mu geç diyeyim? Ya istikrar olmadı mı? Şeyin bir anlamı yok ki ultinin ya. Işından lazım ulti atmak için. Şunun mesafesine bakar mısın? Adamın dibine girmem lazım. Nasıl gireceğim ben bu adamın dibine? Ben bir globalin bir build'ini de kopyaladım da niye acaba bunda şey yok? İstikrar. Hızlı dönmesi lazım ışınlanın. Yoksa cidden bir anlamı yok yani. Allah.
Şu anda var ama bu arada ışınlanım. Bir şeyler çıkartabiliriz. Moskov aşağıda kapışıyor şeyle beraber. At sarını oğlum.
Let us commence.
Sen hedef değilsin ya. Seni kesmek istemiyorum ben. Vur. Daha önemli birileri birazdan gelir illaki.
Team destroyed a turret.
Adam tekledi. Bu arada çıkıp kaybettik burayı ya. Çıkman lazımdı. Yani. Şöyle bir şey oldu şimdi burada. Gus hamleyi yaptı. Yakalanmamalıydı Julian. Julian ona o şekilde ölmeseydi ya da en azından dodge'layabilseydi böyle bir sonla karşı karşıya kalmayacaktık. Ama maalesef böyle bir sonla karşı karşıya kaldık. Yapacak bir şey yok. Çok iyi. Bedava skor. O da bedava skor. Yani sattılar bu arada oyunu. Ve ben yokken sattılar. Ayıp ettiler yani. Şu anda skor katkım %50'nin altına düştü. Bir şey yapabilir miyiz? Işından var.
There is nowhere for you to run. Nowhere you can hide.
Anlıyorum. <gasps> Oğlum elim çarptı la. Aman diyeyim.
To run.
Bir atla sana. Sana son anda bir şov yapasım var benim.
Let us commence.
Hocam çok kötü ölüyoruz ya. Vur, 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 vur. Hadi Shogun. Adamsın Shogun. Lunox gerçekten hiçbir işe yaramadı. Çok garip bir oyuncuymuş. 5-10 oynuyor. Bilmiyorum ben mi abartıyorum ama hiçbir işe yaramadı. Güzel maçtı. İşimizi yaptık ya. İşimizi yaptık. Valentina'yı çok iyi oyuna dahil ettim erken oyunda. Lunox'u darlayarak. Öbür türlü büyücüler koridorda yok olup gidiyor arkadaşlar. Tank kardeşler. Bak adamı koridorda çıkartıyorsunuz. Az bir yardımla. Adam sonra oyun taşıyor. 20 tane skor aldı. Bot kesti sanki Valentina ile, şaka gibi. Güzel. Eline sağlık. Görüşürüz Maronetçiler. Bu sefer gerçekten başladık. <laughs> Allah'a emanet olun.